Sayın Kılıçdaroğlu, önce Allah'a güvenip de her işe başlarız biz. Bismillahirrahmanirrahim deriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deriz. Her işe önce Allah'a güvenip gireriz. Bu bir. İki, sen hayatında her işini birilerine güvenerek yaptıysan o başka. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti önce Allah'a güvenir, sonra kendi çıkar ve menfaatlerine bakar. Ne işimiz var Suriye'de hala anlamadıysan gerçekten ana muhalefet partisinin mensuplarının çok ciddi bir sorunu var. Türkiye'nin güneyinde Marksist, Leninist, dinsiz imansız, Kürt görünümlü bir P K K devleti kurulmak isteniyor.
O doğru.
Bir daha anlatayım mı?
Söyleyecek bir sözün var mı?
Türkiye'nin güneyinde Marksist, Leninist, dinsiz imansız, Kürt görünümlü ama Haçlılara ve Siyonistlere hizmet edecek bir P K K devleti kurmak istiyorlar. Anlamadıysam bir başka cümle daha kurayım. Terör örgütü P K K'ya devlet kurmak istiyorlar. Ha, yoksa sen bunları istiyor musun? Bunlar böyle mi olsun istiyorsun? İşte o yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti oralarda. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin topraklarına göz dikmişler. Oradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çöreklenip saldırıyorlar. İşte onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada. Suriye kimin belli değil. Suriye diye bir devlet haritadan silindi. İşte bir otorite kurup oradan Türkiye'ye saldırmasınlar diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada. Sayın Kılıçdaroğlu, sen hayatında her işini birilerine güvenip de yapıyor olabilirsin. Ama senin dışındakiler, özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şu anda yönetenler, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim der.
O doğru. Söyleyecek bir sözün var mıdır?
Önce Allah'a güvenir, sonra da millete güvenirler.